Bu hafta sizlere bahsedeceğim bir tablo var. Adem'in Yaratılış tablosu. Bu tabloya elbet hepimiz bir yerlerde denk gelmişizdir. Fakat bir tablo sizce ne kadar detay barındırabilir veya sizlere neler anlatabilir? İnanın bana, birçok eser size birkaç dokunuşla bayağı şey anlatabilir. İşte o da bu eserlerden bir tanesi. Hoş geldin. İşin mutfağındasın. Eserimiz Vatikan'da Sistina Şapeli'nde bulunmaktadır. Şapel alanlarına Hristiyanların tapınağı veya kutsal alanlar diyebiliriz. Aynı zamanda bu tablo Papa'nın ikamet ettiği sarayında bulunan bir şapelde yer alıyor. Bu eser fresk resimlerinden birisi olarak kategori edilmiştir. Fresk ise ıslak kireç sıva üstüne ezildikten sonra su ve kireç birleşimi bir bağlayıcı ile karıştırılan pigmentlerle yapılan bir resim türüdür. Böylece yüzey kurudukça pigment sıvıya nüfuz eder. Tablomuza geçmeden önce bu şaheseri yapan kişiye gelin bir göz atalım. Michelangelo hem ressam hem de heykeltıraş. İtalyan Rönesans dönemi için bulunmaz bir yetenek. Michelangelo Roma döneminin ardından bin dört yüz doksan dokuzda Floransa'ya döndü. Floransa'nın özgürlük sembolü olarak katedrale yerleştirilmesi için devasa bir David heykeli siparişi aldı. Sanatçı bin beş yüz dört yılında en ünlü eseri olan David heykelini tamamlayarak teslim etti. bin beş yüz beşte tekrar Roma'ya gitti ve yaklaşık dört sene boyunca Sistina Şapeli'nin tavan resimlerine çalıştı. Tavan diyoruz çünkü zemin esas alındığında tam tamına yirmi metre yükseklikteydi. O dönemin mimarileri zaten hep bu şekil yüksekti. Michelangelo bu eseri yaparken üç yıl boyunca ayaklı merdiven üzerinde kafası tavana dönük tahmin edemeyeceğimiz bir zorlukta çalışmış. Hatta bu dönemde yazdığı bir şiirde artık dayanacak gücüm kalmadı, boyun kemiklerim sırtıma batıyor şeklinde sitemini de belirtmiş. Bu sözlerinden yola çıkarak her güzel şey gibi bu eserinde emek isteyen zorlu bir süreçten geçtiğini söyleyebiliriz. Tarihin en büyük sanatçılarından birinin en ünlü eserinin içerisine gizli mesajlar sakladığını düşünmek çok etkileyici. O zaman şimdi gelin bu eserin bize neler anlattığına bir bakalım. Bu eserin bariz anlamı insanın yaratılışı ve insan ırkının başlangıcı ile ilgili her şeye sahiptir. Ancak daha derinden bakıldığında bu resim yaratıcının yaratılışıyla kurduğu ilişki hakkındadır. Tanrı sadece kollarını uzatarak Adem'i yaratır ve Mesih çocuğunu Adem'in kurtarıcısı olarak gösterir. Tabloda yer alan figürlerin içeriğine inmeden önce belirtmek isterim ki bu eserde birden fazla betimleme yer almaktadır. Bu yüzden eserdeki hareketler Birden fazla anlam taşımaktadır. Tablonun detaylarını inecek olursak eser çapraz bir şekilde ikiye ayrılır. Soldaki parçada yeryüzünde bir cennet bahçesini temsil eder. Michelangelo cennet bahçesini basit yeşil renkli bir zemin ve mavi tonlarındaki dağa benzetmiştir. Tanrı'nın henüz yarattığı ilk insan Adem'in güçsüz bedeni kendini zorlukla destekler biçimde uzanır ve bedeni hayat bulmayı beklemektedir. Adem'i ve Tanrı'yı anatomik biçimde çalışılan bu eser estetik duruşlara ve eklemlere dikkat çekilmek istenilmiştir. Eserin sağ parçasında ise Tanrı, melekleri ve Havva bulunmaktadır. Burada Tanrı figürü açık pembe kumaştan bir tunik ve bordo renkli bir pelerin içerisindedir. Gri saçları ve sakalı ile yaşlı bir bilge görünümündedir. Keskin yüz hatları ise genç görünümlüdür. İncil'de ise Tanrı'nın insanı kendi suretinde yarattığı belirtiliyor. Bu inanışa göre Tanrı'nın bir insan görünümünde olması tesadüf değildir. Çocuk görünümlü modeller meleklere benzetilirken Tanrı'nın hemen yanında yer alan figür Havva'dır. Havva ile ilgili bu tabloda bir tane daha figürü var. Adem'in gövdesinin sol bölgesinde gizlenmiş olan bir kaburga bulunmakta ve bu kaburga Havva'nın kaburgasını temsil etmektedir. Bu da aynı anda dünyaya geldiklerine dair bir işarettir. Eserin en can alıcı noktası ise Tanrı'nın ve Adem'in parmağının birleşme noktasıdır. Tanrı Adem'e doğru ilerlemekte ve ileri uzattığı parmağı ile dokunarak ona hayat verileceği hissettirilir. İnsanların bu tablodan heyecan duymasının sebebi bundan kaynaklanmaktadır. Çünkü o parmakların birleşime tanık olacağını düşünürler. Teorilere inansak da inanmasak da tarihin en karanlık döneminde kilisenin kalbini hicivle kazıdığı ve Michelangelo'nun güçlü felsefesiyle birleşince güçlü bir yansıma ortaya çıkmış oluyor. Adem'in yaratılışı. Bu hafta buraya kadar bana eşlik etmen gerçekten harikaydı. Bu tarz konuları seviyorsan İşin Mutfağı'nı hem YouTube'dan hem de podcast kanallarından takip etmeyi asla unutma. Haftaya görüşmek üzere.